Cumhurbaşkanı bugün Ankara'daydı. Ankara'da önemli konukları vardı. Ancak o önemli konukların bir kısmından görüntü verilmedi. O bir kısmını görmeyi başardı haberciler. Tesadüf eseri bir otelde Güneydoğu'dan gelen bazı isimlerdi.
Kanaat önderi olarak gelmişiz.
İlki geçen hafta yapıldı, akşama kadar sürdü. İkinci Doğu ve Güneydoğu kanaat önderleriyle toplantı öncesi yollar Erdoğan'ın bir otelde katıldığı 4.5G toplantısı için lobide kesişti ama ne gözler ne eller buluştu. Kanaat önderleri misafir edildikleri otelde Erdoğan'ı sadece gözüyle takip etti.
Milli olmadığınız sürece ben vatanseverim diyemez.
Birinci sorun güvenlik sorunu. Vatandaş güvenliğin olmadığı yerde kim güçlüyse biraz güçlüye sığınıyor.
Erdoğan mesajlarını verirken Doğulu kanaat önderleri de sarayda söyleyeceklerini mikrofonlara söylemeye başladı. Kürt sorunu, terör ve çözüm mesajları beklenirken en dikkat çekeni Davutoğlu'nun hemen her Erzincan ziyaretinde görüştüğü Mehmet Nayır söyledi.
Bu seçimde iktidara geleceğiz. Halk bunu anladı ve artık delisi de anladı, velisi de anladı. Onun için ama illa da kendini cehenneme atacaksa ona kimse bir şey değil. Allah bize bir şey diyemiyor.
Mesajları en çok Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buzdolabındadır dediği çözüm sürecine, yapılan hatalara atılan ve bundan sonra atılması gereken adımlara yönelikti.
Çözüm sürecinin kimler tarafından olursa olsun bitirilmesi bu ülkenin altına bombanın konulması manasına gelir.
Elinde raporla gelen de vardı, sözlerini Cumhurbaşkanlığındaki sohbetin gelişimine bırakan da.
Ne söyleyeceksiniz kendisine?
O zaman ne gerek akla gelir onu söyleriz.
Çözüm süreciyle ilgili mesaj.
Çok güzeldi. İyi olur inşallah. İnşallah iyi olur.
Peki mülteciler meselesi?
İyi olur inşallah.
İlk toplantıdan farklı olarak bu kez saray 67 kanaat önderiyle toplu fotoğraf paylaşmadı, bilgi paylaştı. Erdoğan konuklarına terörü hortlatmaya çalışanlara rağmen 90'lı yıllara dönülmeyecek terörle ve kirli odaklarla mücadele hukuk içinde sürecek. Bu mücadele bölge insanının azim ve duyarlılığına bağlı dedi.
Tabii yani görüntünün paylaşılmaması da ilginç. Çünkü biliyorsunuz tartışmalı sarayda giden her konukla aşağı yukarı fotoğraf paylaşılıyor, görüntü paylaşılıyor. Muhtarları hatırlayacaksınız. 13.sü dün bitmişti. Bunun paylaşılmaması ilginç.